Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde FUT Champions ödüllerimizi açacağız. Hafta sonu liginin ikinci 10 maçı maalesef gelemeyecek. Çünkü video kayıt sırasında bir sıkıntı oldu. Değişik bir formatta kaydetmiş ve videoları editleyemiyorum, açamıyorum. Zaten oynatılmıyor da. O yüzden ikinci bölüm gelmeyecek. 13'e 7 bitirdik. 14 yapamadık. 13'te kaldık. Onun ödüllerini açacağız şimdi ve bu FUT Birthday fişlerinden 86+7 paketini alacağız. Oradan güzel şeyler çıkaranlar var. Umarım bize de güzel bir şeyler çıkar. Çünkü Icon Player pick'ini yapmayı düşünüyorum. Bakalım şimdi paketlere geçelim. Bu arada bu yeni oyuncular da geldi. Sancho, Rebic ve Laimer geldi. Sancho bayağı iyi. O yüzden beklememiz iyi oldu aslında bu paket açılışını. Rebic de fena durmuyordu. 40K ama neden? Çünkü çeviklik dengesi bayağı kötüymüş. Benim kadroya da aslında uyuyordu ama çeviklik dengesi bayağı kötü olduğu için bizi zorlar. Şimdi burada mantıklı olan tabii ki oyuncu seçimi. Aslında bu da çok mantıklı değil ya. Bence en mantıklısı bu. Avila da bu arada güzel kart yani 5-5. Yüksek yüksek 1.72 boyunda. Driblingine falan baksanıza hepsi 90. Dayanıklılık, agresiflik, güç. Abi her şey var bu kartta. Bu kart bayağı iyi bir kart. Bayağı bayağı iyi bir kart yani. Buna da gidilir aslında ya. 17. Ama işte kimle şey yapacağız? Bir de ben böyle gerçekten kısa adam çok forvette sevmiyorum ya. Daha en azından bir tanesi kısaysa bir tanesi yanında uzun olacak. Ben 86+7 oyuncu paketini alıyorum. 7 tane verelim. Bakalım bende kaç tane varmış? 15 ya da 16 olması lazım. Doğum günü fişi. Arat bakalım. 10. Aynen 15 tane var. Tamam. Verelim. Tamamdır. Bunu da verdik. 86+7 paketimizi aldık. 14 token'a. Güzel. Kalan ne kaldı zaten? Bende bir tane kaldı. 5 tamamlarsak Ultimate paketi alırız. Yoksa Ansaldi nasıl? Ansaldi güzel bek aslında. Bu da İtalya Ligi'nden Arjantinli. 5-5. Yani defansı çok çok iyi değil ama yine de bir bek için fena değil. Driblingi yani yok. Bu çok alınacak bir kart değil gibi. Haydi paket açılışına geçelim. İlk önce oyuncu seçimleriyle başlayacağız. Haftanın takımı paketini açmayacağım çünkü bir Ronaldo ihtimali var. Onu çarşambadan sonra açacağım. Şuradan başlayalım. Zaten kimse yoktu galiba. James'i alabiliriz. Zaten rating olarak iyi. Kim var ki en yüksek? Vallahi işte haftanın takımına da bakmadım. Zaten çıkmayacağı için öğrenemeyeceğiz de. Sol kanat bek. Bu iyi bir karta benziyor yalnız. Bakayım. Aynen. Bu kart bayağı iyi duruyor ya. Oy. 97 dayanıklılık falan. Fena bir kart değil.
Haydi. Ver yüksek rating ver. Yok. En fazla 84 aldık. 86 aldık. O da James. Tamam. Şimdi paketler. Bakalım 86 artı 7 paketinden güzel bir şeyler çıkarsa ya her türlü zaten ikonu yapacağız. İkon buradan bir şey çıksa da çıkmasa da parayla yapılacak abi en kötü. Zaten iki tane görevi kaldı. 86'lık takım ve 84'lük takım. Yapacağız onu bir şekilde yapacağız. Ama buradan da tabii güzel bir şey çıkarsa hiç fena olmaz. Şöyle kadroya girebilecek bir şeyler. Bir Sancho falan mesela çok güzel olur. Port, İspanya, Meo, Luis Alberto. Abi şu şey olayı da kalkmadan bir yapalım diyorum ya. O yüzden biraz aceleye getirdim. Aslında bitiyor, son zamanlarına denk getirdim ama inşallah kaldırmamıştır EA onu. Bu Moments çıkıyor ya piklerden. Neyi açalım? Nadir karma oyuncu paketini açalım. Oradan Moments falan bir şey çıkarırsak <laughs> vallahi şansa valla güzel olur. Ford, Fransa, sol bek, Hernandez. Burada 81 artı 3 oyunculu paket var. Onu bir açalım. Belki bir şey gelir. Walkout güzel. Kötü ama olsun. Almanya. Goretzka çok iyi. 87 çok iyi. Arkası iyi. Güzel. Üst düzey karışık oyuncu paketini açalım. Haydi. Ford geldi. Brezilya, Santrafor, Jesus. Nadir mega paketi açacağım. Satılamaz olduğu için. Haydi. Ford, Kolombiya, Zapata mı? Evet, Zapata. Bir tane de informumuz var. Güzel. Premium altın oyuncu paketi. Haydi bakalım. Walkout. Walkout güzel bir şey geliyor. Inform, Arjantin, Zelarayan. Değil mi? Aynen. Arkası bir inform daha. İyi. İyi. Güzel. İki tane inform iyidir. Tamam. Neyi açalım? Nadir oyuncu paketi. Haydi. Board aldık. Arjantin, sol kanat, Campos. O Campos. Bakalım. Ultimate pakete kaldık. Ondan da bir şey çıkacağını sanmıyorum ama. Bayağıdır böyle satılabilir bir şey çıkaramadık maalesef. Bu son satılabilir paketimiz. Hadi. Abi board geldi ya. Ultimate paketten board geldi. 85. Lan şeyi ikonu yapacak bile bir şey çıkaramadık. 86 artıya kaldık. İki tane 85. Güzel. Başka var mı bir şey? Yok. Tamam, bunları yukarı. Haydi bakalım. Son paketimiz artık. Son paketten önce bir şuradan ön izleme paketi açalım. Bir deneyelim şansımızı.
Gelir mi? Ford geldi. 85 ise alacağım. Stoper. Kim bu? Pique. 84. İyi paraya gidiyordur diye düşünüyorum. Ne kadar? Yani alınabilir. Kalsın. O avcı da var. Tamam, alınır. Bu alınır. Haydi bakalım. 7 86 artı oyuncu. Bakalım ne geliyor. Evet. Ha, kötü geldi ya. Kötü geldi abi. Silas. Silas Wamangituka. 89 arkası bir şey olur mu? Güzel yedek bu arada. Silas 21'de mi? Aynen 21'de hiç fena değildi. Arkası. Arkasında ne olabilir ki? Yani. Ya çok para eden bir oyuncu da değil zaten. Bakalım nasıl bir şeymiş peki? 5-5, 1.89, çeviklik çok iyi. Dayanıklılık, güç, bitiricilik. Ya tamam, güzel bir yedeğimiz oldu. Satılamaz da zaten. Bunları da Icon SBC'ye kullanırım. Yani daha güzel gelebilirdi ama en azından bir şey çıkardık. Premium Team of the Week paketi dediğim gibi duruyor. Çünkü Ronaldo hat-trick yaptı. Ronaldo gelme ihtimali varken açacağız. Başka bir şey yok. Kadronun zaten son durumunu biliyorsunuz. Bu benim görev takımım. Bu değil. Kadroda herhangi bir değişiklik yok. Sadece Yaşin'i kullandım ikona. Mesut Özil'i kullandım. Zaten çok kullanmıyordum Mesut Özil'i. Çok yedekten girdiğinde de fazla bir katkı vermiyordu. O yüzden şimdilik durum bu. İkonu açacağız. İkon abi yani kaleci sıkıntı değil zaten. Bir tane Ederson alıyorsun, çözülüyor. Yaşında o kadar iyi değildi. Güzel bir orta saha, güzel bir ondan sonra ne bileyim forvet olur ya. Defans gelmesin, bek falan olmasın. Bakalım player pick'te bir şeyler olabilir ya. En azından oyuncu seçimi daha çok şans var. Umarım güzel bir şey gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.